Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlerle kesilen sütten peynir yapacağız birlikte. Öncelikle bir su bardağına 1 yemek kaşığı tuz. Kaya tuzu olsa daha iyi olur ama benim evde olmadığı için ben normal tuz kullandım. Normal tuz da olur. Kaya tuzu ekliyoruz bir su bardağına. Bakın sütüm benim bu şekilde kesildi. 5 kilo süt. Daha sonrasında elma sirkesi kullandım ben. Üzüm sirkesi, evde ne sirkesi varsa beyaz sirke, her türlü sirke olur. Bir su bardağı boşaltıyoruz. Daha sonrasında kesilen bu tenceremizin içerisine bu yaptığımız karışımı döküyoruz. Döktükten sonra biraz kaynaması gerekiyor, 10 dakika falan. Çünkü kaynadıkça iyice kesilecek. Bu yaptığımız tuz ve sirke karışımı sütümüzün iyice kesilmesini sağlıyor. Su tamamen yeşil hale geldiğinde iyice kesilmiş demektir. Bakın benim sütüm iyice kesildi. Zaten kesilmişti ama ben iyice kesilmesini sağladım. Daha sonrasında böyle bir tülbentimizi, temiz bir tülbentimizi koyuyoruz. Bunu yaparken birinden yardım alın mutlaka eğer yalnızsanız. Ben eşimden rica ettim. Bana yardımcı oldu. Sıcak, dikkat edin. Yani tek başınıza yapıyorsanız dikkat edin böyle şeylerde. Bu şekilde hepsini süzdürüyoruz. Bunun suyu böbreklere falan faydalı oluyormuş, yoğurdun suyu. Eğer böbrek rahatsızlığınız varsa birçok şeye iyi geliyor. Hatta benim sayamayacağım kadar. Araştırıp suyunu da kullanabilirsiniz. Benim ihtiyacım olmadığı için ben suyunu kullanmadım. Daha sonrasında tülbenti bu şekilde sıktırıyoruz. Üzerine bir tabak koyup bir tane herhangi bir ağırlık, ben sosum vardı, sosumu koydum. Herhangi bir ağırlık koyuyoruz. O şekilde 2,5 saat bekliyor. Daha sonrasında bu suyunu ayırmıştık ya. O suyunu bir saklama kabına alın birazını. Daha sonra içerisinde 2 yemek kaşığı tuz koyuyorsunuz. Peynirimiz tuzsuz olacağı için bu karışım peynirimizin tuzlanmasını sağlayacak. Bu şekilde ben dilimledim 2,5 saat sonunda. Dilimledikten sonra saklama kabına alıyoruz. Bir gece bence bekletin, daha lezzetli oluyor. Bir gece beklettikten sonra ertesi gün kahvaltılarda dilimleyip yiyebilirsiniz. Biz çok beğendik, çok severek de yiyoruz. Sizler de umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.